Öyle hayırlı haberlerle geliyor ki Küba'daydı. Ne oldu? Neler öğrendik orada? Ne, dünya nerelere gitmiş? Doktor Hakan Özkul hocam neler anlatacak, neler alkışlarla geliyor. Küba'ya gittiniz, geldiniz. Niye gittiniz? Ne yaptınız? Biz şimdi burada merak içindeyiz canım hocam.
Haklısınız. Gerçekten Küba tüm dünyanın merak ettiği bir ülke. Niçin? Kanser tedavisi ile ilgili olarak.
Evet.
Dünyanın pek çok yerinde insanın Küba'ya kanser tedavisi için gittiği biliniyor.
Evet. Adamlar çözmüş bu işi.
Malum kanser aşısı denilen bir konu var Küba ile ilgili olarak. Biz de hem bu konu tam nedir, tam ne yapıyorlar, neler yapıyorlar, bu konudaki bilgi birikimimizi arttıralım. Hem de orada bu tip kanser tedavilerini yapan ekiplerle, doktorlarla kendi yaptıklarımız konusunda bilgilerimizi aktaralım. Çünkü işte söylüyorum, işte Küba kanser aşısında da temel mantık odur. İmmünoterapidir. Yani bağışıklık sisteminin kanserle savaşmasıdır. Biz her zaman bunu söylüyoruz.
Güçlendirme.
Bağışıklık sisteminiz zayıfsa siz kanserle çok iyi mücadele edemezsiniz. Kanser hücresi öyle bir enteresan bir hücre ki bağışıklık sisteminden kaçacak donanımlara sahip. Kaçmaya çalışıyor yani. Bağışıklık sistemini aldatmaya çalışıyor. Bağışıklık sisteminin kanser konusunda daha iyi etkili olabilmesi için de onun gücünün, kapasitesinin artırılması lazım. Bizim tıbbi bitkilerin kanserde faydalı olmasının birinci maddelerinden birinci maddesi bu. Yani bağışıklık sistemini güçlendirmek, kanseri daha iyi tanımasını ve yok etmesini sağlamak.